Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün 1.20 güncellemesiyle gelen, sürümüyle gelen şeyleri inceleyeceğiz birlikte. Ben bu şekilde bir yer kurdum size göstermek için. Arkadaşlar 1.20 güncellemesinde, 1.20 güncellemesinde bu şekilde bir yumurta geldi. Bunun içinde koklayıcı var arkadaşlar. <clears throat> Bu koklayıcılar şeye yarıyor. Bu koklayıcılar arkadaşlar topraklardan aşağıdan bir yiyecek, şöyle bir tohum çıkartıyor. Bir dakika, neredeydi o? Bu şekilde bir tohum çıkarıyor. Fener çiçeği tohumu. Bunu ekiyorsunuz. Mesela onu da göstereyim ben. Mesela hemen şurada suyun yanına ekeyim, göstereyim. Hemen de büyüteyim. Bakın bu şekilde bir şey çıkartıyorlar. Bu da bir çiçeğe dönüşüyor sonra büyüdüğü zaman. Fener çiçeği oluyor bu. Bence güzel bir çiçek. Sizin fikrinizi sorayım, yorumlarda söylerseniz sevinirim. <clears throat> Arkadaşlar 1.20 güncellemesiyle, 1.20 güncellemesiyle şu şekilde şekiller geldi. Bu şekillerle burada gördüğünüz zırhları yapabiliyorsunuz. İsimlerini üstlerine yazdım. Şu şekilde bakabilirsiniz. Bunların yanı sıra şurada Netherite geliştirme ürünü var. Bu arkadaşlar şunları atayım, göstereyim. Bunu da mesela onları sonra göstereceğim. Burada bunu alayım. Sonra buradan elmas bir kask alayım. Buradan da Netherite alıyorum. Burada arkadaşlar artık bu Netherite eşya yapma yerinde artık bu malzeme olmadan Netherite eşya yapamıyorsunuz. Böyle bir özellik geldi. Bir türlü zaten Netherite işlemi de çok kolay oluyordu. Mesela benim üstümde gördüğünüz setleri ben bunlarla yaptım. Şuradaki hangisi, bununla yaptım. Arkadaşlar ilk önce size bunların nereden çıkabildiklerini göstereceğim. Sentry, yani burada gördüğünüz Pillager Ort, yani o hani kuleler olur ya böyle en üst şeyinde sadece sandık vardır. Onlardan %20 şansla çıkıyor. Bu Coast arkadaşlar batık gemilerden %11 şansla çıkıyor. Arkadaşlar Vex malikanelerden %5 şansla çıkıyor. Yani o şey şu buradaki şundan onun büyükleri olur böyle bilgisayarda oynadığınızda falan. Hatta şey gösteririm videonun sonunda. Hepsini tek tek. End şehrinden arkadaşlar Spire End şehrinden %5 şans ile çıkıyor. Tide arkadaşlar şu hani şey okyanus dünyasında mesela bastığımızda böyle okyanusların dibinde şey böyle bir yapı var ya, onu da göstereceğim videonun sonunda. Yapıda %20 şansla çıkıyor ama orada sandık olmadığı için hatta altında da ekledim. Tek sandıksız çıkan, tek sandıktan çıkmayan, oradaki yaratığı öldürdüğümüzde çıkıyor bu içinde ama %20 şansla çıkıyor. Çok değil tabi. Arkadaşlar Dune çöl tapınaklarından %11 şans ile çıkıyor. Bunun adını okuyamadım. Snout Basiton kalıntıları. Yani şimdi nasıl anlatabilirim ki? Kalıntılar oluyor ya arkadaşlar şeyde. Garip biyom vardı bir tane. Adını unuttum o biyomun. Neyse. Oradaki kalıntılardan çıkıyor arkadaşlar. Orman tapınağından Wild orman tapınağından %20 şansları çıkıyor. Orman tapınağı da yosunlu taşlardan böyle içinde piston olan, piston devresi olan bir şey var ya, ondan çıkıyor arkadaşlar. %20 şansıyla çıkıyor. Ege Stronghold'dan %5 şansıyla çıkıyor. Stronghold böyle büyük pembe bir yapı var ya arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bloğunu göstereceğim yani. Şu bloktan yapılan bin şeylerden çıkıyor End'de. Arkadaşlar neyse. Ayıp Nether kalelerinden %5 şansıyla çıkıyor. <clears throat> Antik şehirlerden de %5 şans ile Vahart çıkıyor. Bir dakika. Aynen Vahart antik şehirlerden %5 şans ile çıkıyor. Arkadaşlar bu şey antik şehir dediğimizde yaratığı bulup göstereyim. Çünkü adını tam olarak bilmiyorum nasıl anlatabileceğimi.
Piglin kalesi diyebiliriz. Vahşi Piglinlerin kaleleri var ya arkadaşlar. Onlar mıydı? Tam hatırlamıyorum ama. Neyse. Netherite geliştirme rününü zaten gösterdim biraz önce. Burada da şuradakilerden Tided'in örneğini verdim. Bu şekilde yaparsanız bunları çoğaltmak isteyeceksiniz tabii ki. Çoğaltmak için buradaki şeyleri bulmanız gerekiyor. Buradaki şeyleri bulduğunuz zaman bu şeyden iki tane. Mesela bunu bu şekilde hepsinden birer tane koyarsanız burada iki tane oluyor sonuç olarak arkadaşlar. Göstereyim. Hatta örnek de vereyim. Göstererek. Buradan gene aynısını alayım. Ben örnekleri toplayayım, geliyorum. Arkadaşlar biraz önce şuradaki yumurtalardan gördüm. Çok çatlamışlar. Birazdan çıkarlar. Şimdi ben size örneğini göstereyim. Bir tanesinin örneğini vereyim. Yanlış bastım, pardon. Bu şekilde şablonumuzu buraya koyuyoruz. Sonra şurada altındaki taşları birlikte yapabiliyorsunuz. Bunları çoğaltabiliyorsunuz. Bunları koyuyoruz bu şekilde. Etrafına da elması diziyoruz ve gördüğünüz gibi iki tane oldu. Yani bunların hepsinden birer tane bulduğunuz zaman iki tane oluyor. Hepsinde elmas, hepsinde aynı arkadaşlar. Ezan okunuyor. Ben birazdan arayacağım. Arayacağım demişim. Birazdan açacağım videoyu, ezan okunuyor. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacağı için ben direkt size burada göstermek istedim. Bir ek olarak bir şey daha geldi. Onu da göstermek istemiştim size. Onu göstermek için başka bir dünyaya girdim. Buraya geldim şimdi. Şuradan süngeri bulabilirsem inşallah. Bakın. Şimdi bunu böyle elimizde bir fırça var bakın. Bu fırçayı yapıyorsunuz. Sonra bunu böyle sürtüyorsunuz. Bunun içinden bir şey çıkıyor. O konuya geleceğiz şimdi. Bu değil mi? Yok, bu değilmiş, pardon. Bakın bu farklı diğerine göre. Bakın mesela bana bundan zümrüt çıktı. Kim bunun altında var mı? Bunları kazayım bakayım biraz. Bakın. Kırıldığında veya düştüğü zaman bu şey çok daha farklı bir sesi oluyor. Mesela böyle düz sahilde bulmanız zor. Yani benim bildiğime göre bulamıyorsunuz da.
Bu normal sahillerde bu çıkmıyor. Bu şekilde çöllerde de çıkmaz. Mesela böyle istediğiniz kadar gezin böyle etrafta, hiçbir tane ondan göremezsiniz. Ya o şekilde su kuyularında ya da çöl tapınaklarında görebilirsiniz. Ben mesela bir çöl tapınağı bulayım geleyim. Arkadaşlar tapınak bulamadım ama tekrardan böyle şey buldum. Buradan inşallah çıkarsa göstereceğim. Bakın bunlar da çıkabiliyor buradan. Yok, burada yok. Ay bak kırdım ya. Neyse. Şimdi şuraya bakın. Normal kendi envanterden alıp koyayım. Mesela şüpheli kum diye geçiyor. Bakın bu şüpheli kumu envanterden alıp koyduğunuz zaman çıkmıyor. Normal kuma dönüşüyor. Ama bunu kendiniz bulduğunuz zaman, yani etraftan bulduğumuz zaman, mesela bunun gibi şeyden, kuyudan, çöl tapınağından bulduğumuz zaman ondan çıkabiliyor işte. Bu arada yeni güncellemeyle oyuna deve de geldi. Mesela hemen göstereyim bir tane. Buradan deve. Bakın. Oy maşallah. Bunlar ne yediğini tam olarak bilmiyorum. Öğrendiğim zaman başka bir videoda söyleyeceğim zaten. Bayağıdır bir YouTube'da değildim. Boş bıraktım YouTube'u. Ama arkadaşlar benim arkadaşlar okulum vardı. Okul yani herkesin var gerçi de. Okulda sınavlar zamanı başlamıştı. Sınav zamanı gelmişti. O yüzden bir süreliğine boş bıraktım YouTube'u. Bayağı bir süre YouTube'a video çekmedim. Bunu da aslında arkadaşlar ilk gün çektim. Tatilin ilk gününde çektim bu videoyu. Ama maalesef yani tatilin ilk gününde çekecektim. Ama maalesef arkadaşlar videoyu yaptım. Ondan sonra videoyu çektim. Sonra tam yükleyecektim. Yanlışlıkla bir resim vardı. Gereksiz bir resim galerimde arkadaşlar. Onu silecektim. Yanlışlıkla videoyu sildim. O yüzden o zaman yükleyemedim o videoyu. O yüzden kusura bakmayın. Biraz geçe kaldım. <clears throat> Hepinizden tekrar özür diliyorum. Bayağı bir boş bıraktım YouTube'u. Kanalımın lütfen abone olursanız. Mesela benim bir videom var. Retro Garaj'ın 5. bölümü. O bölümdeki herkes abone olsa mesela kanalıma.
Bayağı bir abonem olmuştu. 500, 400-500 abonem olmuştu çoktan. Eğer izleyen abone olmadığı için biz de abonem yani çok az. 12 mi 11 mi öyle bir şey. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Videoları beğenin. Ya, videoya girdiğiniz gibi şu videoyu beğenirseniz çok sevinirim ben ama işte beğenmiyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Mesela hangi oyunu oynayayım bundan sonra? Ya da ben de yani sizin istediğiniz bir oyun varsa onu yazın yoruma. Ben size söyleyeyim. Falan işte. Neyse. Tam da çömlek konusundaydık. Çömlek mesela arkadaşlar gösterdiğim gibi o şüpheli kumlardan çıkabiliyor çömlek parçaları. Şunlardan çıkıyor normalde genelde. En çok bunlardan çömlek parçası çıkıyor ama nedense bu sefer hiç çıkmadı. Mesela arkadaşlar ben size bir örnek vereyim. Şu şekilde çömlek yapabiliyorsunuz. Bu düz çömlek oluyor. Ama altına bu şekilde çömlek parçası koyduğunuz zaman ya da herhangi bir yerine fark etmiyor. Nereye koyarsanız bu şu an arkasında, bu da sağ tarafında. Şeklin nereye koyarsanız orada resim çıkıyor. Mesela şu şekilde full parçalarla yaparsam mesela bunlardan bir tane yapayım. Bu şekilde şekil şekil. Her tarafında farklı bir şekil var. Bakın burada creeper var. Burada yay var. Burada sandık bu. Evet sandık var. Burada da kılıç var mesela. Bunu tekli yapayım mesela bir adet. Bir tane şöyle bu iskelet kafasından bir tane tekli yapayım. Evet. Bu da tek tarafında var sadece arkadaşlar. Mesela her tarafında aynı olmak istiyorsa, aynı olmasını, aynı şekilde olmasını istiyorsanız bu ne alakaya gitti? Bu şekilde her tarafa 4 tane koyuyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi her tarafında aynı şekil var. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar şekil deneyebilirsiniz. Bir sürü var. Ben sadece en çok hoşuma gidenleri aldım arkadaşlar envanterime. Şuradan göstereyim, zaten burada bir sürü şekil var. Bunları dediğim gibi yani normal hayatta kalma oynuyorsanız, öyle oynamayı seviyorsanız orada da bu şekilde yapabilirsiniz. Ve ben bir şey daha göstermek istiyorum. Bu yeni güncellemeyle gelmedi ama ben mesela bunları çok araştırmıştım. YouTube'dan video bakmıştım. Ama hiçbir şekilde öğrenememiştim. Bunu öğrendiğim zaman çok mutlu oldum. Çünkü bunu çok yapmak istiyordum. Şimdi size göstereyim. Buradan istediğim kadar boya alabilirim. Hiç sıkıntı değil, o konuda sıkıntı yok. İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Buradan bayrak yapmayı göstereceğim size. Yapmayı bilenler varsa yine de izleyin lütfen. Zaten izlenme gibi bir şeyim yok. Çok az izleniyorum ya. Neyse. Buradan mesela şuraya mavi bayrağı koyalım. Sonra buraya boyayı koyalım. Mesela ilk şekilde olduğu için şuraya harita koyup da şekil verebilirsiniz. Mesela haritayı da göstereyim. Harita dediğim şu. Flama deseni. Burada tuğla deseni. Şey ne ya? Çiçek şekli. Kuru kafa şekli. Mesela biz kuru kafayı alalım. Bir de creeper alalım. Buraya gelelim. Mesela bu ilk kuru kafa şeklini koyalım buraya. Bunu buraya koyalım. Ve pembe. Kuru kafalı, pembe kuru kafalı bir şey oluyor. Onu koyarsak çok güzel durmayacak. Ben şöyle renklere bakayım. Kırmızı güzel durdu. Bakın ben envanterimi aldığım zaman bu da geliyor mesela gördüğünüz gibi. Ben bunu istiyorum. Mesela bunu yaptık, tamam mı? Bir tane bundan yaptık. Sonra buraya bunu koyuyoruz. Bunu da çıkaramıyor muyuz? Neyse. The Creeper. Şuraya yeşil boya koyalım mesela. Tabii ki bunu yapmamız gerekiyordu. Neden öyle bir şey yaptım anlamadım. Bu şekilde iki tarafına da mesela farklı renkler. Ya da aynı renk, hiç fark etmez. Nasıl isterseniz. Bu şekilde iki tarafına da aynı renk yaptım. Sonra şuradan turuncuyu alıyorum. Turuncuyla değiştirdim. Bu şekilde bir şekil yapmak istedim mesela. Koydum buraya. Bunu koydum. Sonra bunu geri aldım. Sonra buraya kırmızıyı koydum. Ve burada bir kafa şeklini seçtim. Mesela bu yani benim çok hoşuma gitmişti ilk öğrendiğimde. Bu şekilleri yapabiliyor olmam. Neyse. Şimdi gelelim asıl video sebebine. Arkadaşlar bunları atayım. Tüm parçalarını falan da atayım. İlk önce gidelim yaratığı alalım. Çıkmış mı yaratıklar diye. Bakalım. Evet bakın. İkisi de çıkmış mesela. Birisi burada. Diğeri orada. Bunları bu topraktan çıkardıkları bitkiyle besleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen nasıl geliyor yanıma. Tavşanı da mı besleyebiliyoruz? Yok. Mesela bunların ikisini de bu şekilde getireyim. İkisini de büyüteyim mesela. Bunların yavruları da oluyor her canlı gibi arkadaşlar. Mesela bunu büyütelim ilk önce. Bakın besledik. Bunu da büyütelim. Gel buraya gel. Bunu da besledik mesela.
Şuradan ben de zırhları göstereyim. Bakın. Buradaki zırhlar arkadaşlar tam 10 adet şekil renk verebiliyoruz. Yani şekil demeyeyim de renk verebiliyoruz. Mesela bir şekil seçiyoruz, koyuyoruz. Onu renkle boyayabiliyoruz istediğimiz renge. Mesela diyelim elmas yaptık zırhları. Şu şekilde netherite, zümrüt, altın, demir, bakır, lapis, redstone ve onun adı neydi unuttum bir dakika. Adını unuttum. Ne? Aynen kuvarsla boyayabiliyoruz. Nedir kuvars? Nedir kuvarsıyla boyayabiliyoruz. Bunun yavrusunu aldım. Aa, yumurta bırakıyormuş. Evet, bunları çiftleştirdiğimiz zaman yumurta bırakıyorlar. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Ve bu büyüyene kadar besliyoruz. Mesela şuraya biraz toprak koyayım ben. Bunların da çıkardığı bitkileri görelim hem. Evet, şu an farklı bir biyomda olduğumuz için toprak garip gözüküyor rengi. Şuraya mesela bir sürü toprak bıraktım ben. Toprağın üstünde gezerse daha çok iyi olur diye biliyorum ben. Tamam, toprağın üstünde o beklesin orada. Sen de bir çekilir misin şuradan, video çekiyorum. Arkadaşım git. Git. Kırmak istemiyorum bunları. Neyse. Arkadaşım git şuradan. Bakayım ona. Ne yapıyor? Geziyor üstünde. Neyse. Burada arkadaşlar yalnız biz kılıçları ya da balta, kazma, kürek falan bunları boyayamıyoruz. Sadece zırhları boyayabiliyoruz. Mesela elmas zırh ya da farklı zırh. Kendimize zırh yapalım mesela. Altın kask, elmas göğüslük, netherite pantolon, demir ayakkabı olsun. Buradan da şekilleri alalım. Hoşumuza giden şekilleri. Mesela şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunları alıp deneyelim. Bunların nereden çıktığını göstermedim ama bunlar da güzel arkadaşlar. Bunlarla yapılıyor mu aslında bilmiyorum. Ben de izlediğim <laughs> videoda yapmıyordu adam ama. Neyse biz bir deneyelim. Mesela kaskı buraya ay boya almadık. <laughs> Mesela ne alalım? Zümrüt alalım. Netherite alalım. Elmas alalım. Zümrüt mü? Zümrüt mü dedim ben? Neyse bunları aldık. Mesela sadece bu madenleri aldık. En alta boyayı, onun orta kısmına şeyi ve en üstte de şablonu koyuyoruz. Mesela bu hepsini tek tek deneyeceğiz. Bu güzelmiş. Bunu beğendim ben. Tam bu aklımızda dursun. Bu güzel değil. Bunların hepsini tek tek deneyeceğiz bu şekilde.
Evet, ben bunu seçtim. Bu daha güzel. Hepsinden daha güzel. Bundan kaskı bu şekilde yaptım. Bunu bırakıyorum. Sonra buraya zümrüt alayım mesela. Elmasa zümrüt yakışır bence. Hepsini tek tek deneyelim. Oy, bu çok güzelmiş. Bu da güzel aslında. <clears throat> Bakıyorum tek tek. Pardon. Ay, bu da çok yakıştı buna. Pardon, yanlış. Ben aslında şeyi de şunu da beğendim bakın. Ama yani bu da çok güzel. Mesela pantolona da bakayım direkt. Zümrüt değil, buna altın çok yakışır. Ama ben en çok bu şekli beğendim. Bu şekil efsane. Mesela bakırla yapalım ayakkabıyı da. Demirle yaparsak pek güzel gözükmez. Zümrüt, elmas, elmas en iyisi. Netherite obsidyen gibi gözüküyor. Evet, en güzel elmas. Evet, şimdi hepsini giyeyim bakayım. Giyelim bakalım. Benim üstümdekileri çıkardım. Nasıl oldum? Bence yani şu an üstümdeki takım daha iyi. Bu şekilde istediğiniz kadar şey yapabilirsiniz. Her istediğiniz zırhı birleştirebilirsiniz ve bu şekilde çok da güzel gözükür arkadaşlar. Yani düz giymektense böyle giymek çok güzel. Bu yeni güncelleme çok iyi olmuş. Yani benim düşüncem bu. Sizin düşünceniz ne? Yorumları yazarsanız sevinirim yalnız. Videoya kısa dedik. <laughs> 23 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar hepinize görüşürüz diyorum. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ne oynayayım? Hangi oyun oynayayım yazarsanız sevinirim. Ve lütfen yorum yapın videolarıma. Şimdi geleceğim kanalda birazcık kurcalayacağım. Bakalım ne yapmışsınız. Yorum falan var mı? Onlara bakacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.